Hepinize selam arkadaşlar. Bugün on dokuz Ocak iki bin yirmi üç günü ve Ocak bile gerçekten bitmek üzere ya. Şubat'a gireceğiz, inanmıyorum. Ya sınava sadece dört ay kaldı. Bugün on saat elli üç dakika çalıştım. Bugün kütüphaneye gittim arkadaşlar. Hiç zaman, bugün bu kadar çok çalışmamın sebebi hiç zaman kaybetmedim. Gerçekten de mesela kütüp bu sefer bugün dışarıdan yemek yemedim. Mesela direkt mes-, nasıl desem kütüphaneden çıkıp uzun uzun bir yerlerde dolaşmadım. O yüzden bugün çok çalıştım. Kütüphaneye tam vaktinde geldim ve bugün üçü elli beş geçe kalktım. Zaten er, çok çalışmamın en büyük nedeninden biri de zaten erken kalktığımdan beri böyle. Ne yaptığımdan bahsedeyim. İkizkenar üçgen ve dik üçgen tekrarı yaptım. Mert Hoca'nın doksan günde, pardon altmış günde geometri kampından onları çalıştım. Ses bilgisi çalıştım. İki test çözdüm ve sözcükte yapı çalıştım. Onu da yarın test çözeceğim. Bugün vaktim kalmadı. Bu şekildeydi. on bir saate dayandı resmen. Benim için güzeldi. Bugünkü puan, puanım on üzerinden beş. Umarım her günüm böyle olur. Umarım sizin de her gününüz böyle çok çalışmış şekilde geçiyordur. Görüşmek üzere.